Kurban olurum size yaradana. Küçücük bacakları etrafı uyuz olmuş. Ağlıyorlarmış orada. Sağ olsun orada çalışan abiler görmüş. Bak bana. Eve geldik. Allah izin verirse. Dur bakalım. <laughs> Dur. Azra getir yavrum. Hı. Dur. Tamam. Dur kızım. Lan nereye gidiyorsun? Hadi. Heh. Kızım getir.
Hı.
Dök. Ha.
Oo, mis oldun.
Ha. Hı. Dur. Heh, aferin kızıma. Aferin yavrum. Heh, aferin. Heh, yukarıdan aşağı bir daha dök abla.
Hop.
Hı.
Gözlerini kapat abla.
Hı.
Ama canım kuşu çok tatlı.
Wow.
<laughs>
Çıkan kire bak. <laughs> Ay kurban olurum sizi yaradan abi. Bir daha dök kızım. Oh.
Gel bunu da dökelim.
Oh. Heh. Abo! Ya da iyi oldun.
<laughs> Rahatladı.
Ya da iyi oldun.
Rahatladı.
Ya da iyi oldun. Ne? <laughs> Gel. Ha nereye gitti kardeşim? Azra nereye gitti?
<laughs> Çamura mı gittin hemen?
Ne?
Rahatladı orada. Merhaba.
Ha işte Azra. <laughs> Gel. Heh. Heh, bu şey olmuş. Dur. Bismillah. Heh.
Hı?
Hı. Heh yavrum tamam. Rahatladınız mı lan?
<laughs>
Üçkağıtçılar sizi. Heh. Sağ ol yavrum.
Minnoşlar.
Azra şuraya bak hele uyuz olmuş.
Ay kıyam.
Olurum sana.
Cımbız getirelim, ayıklayalım mı?
Yok kızım şimdi Kırşehir'e gideceğim.
Ha, Kırşehir'e mi?
Ha, ben rahatlasınlar diye.
Tamam. Kız gel kız.
Gel, gel bakayım gel.
<laughs>
Merhaba. Şöyle anlayabiliyorsunuz hemen. Şimdi ilaç gelecek arkadaşlar. Hı. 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 Hepsi sizin, hepsi yiyin.
Şimdi ilacı gelecek. İşte bu yüzden mazlumlar. Anladınız mı? Nasıl açlar ve seslerini bile çıkarmıyorlar. Ben açım diyemiyorlar. Mesela kedi bile ses çıkarır, miyavlar. Ama bunlar öyle değil arkadaşlar. Anladınız mı? Sessiz, sedasız, karınları ağrıyarak ölür giderler. Bunların vebali bizde. <laughs> Lan oğlum maşallah lan. Oğlum çatlayacağınız lan. Banyo yaptırdık şimdi. Islaklar. Allah izin verirse arkadaşlar birazdan ilaçları gelecek. Doğdunuz mu?
İki değil lan, üç tane şey yedik. Oğlum üç tane nasıl yediniz lan? Üç tane nasıl yediniz ikiniz? Üç. Üç mamayı. Daha bir daha yerler bunlar. Elhamdülillah. Sindiremiyorlar. Oğlum maşallah üç tane yediniz lan. Getireyim mi bir daha? Dur bunu yesinler de. Sindiremiyorlar ama. Hay kurban olurum. Acıktınız mıydı? Toparlarlar. Birkaç güne toparlarlar. Biraz daha boşluk varsa doldurayım. Bu dördüncü. <laughs> Beşte geçsin ya. Beşte geçsin diyorsan hav de. Hav. Hav. Uyuyacağım. Uyuyacağım. Ay kurban olurum. Yasin amca. Yasin amca. Su içelim mi?
Yasin amca. Gel gel de oğlum. Gel gel de, gel gel de. Gel gel de oğlum gel. Gel gel de Ömer. Gel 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 de. Gel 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 gel. Gelin. Nedir? Gel gel de oğlum. Ha, gel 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 gel. Gel koydun. Gel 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 gel. Koydun. Gel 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 gel. Günaydın. Nasılsın? Efendim? Su veriyorsun. Aferin sana. Sana çikolata alacağım, tamam mı? Sana çikolata alacağım. Merhamet çocuklarda var. Sen de abi gibi büyüyünce su verecek mi oğlum? He? Te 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 te. Te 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 te. Te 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 te. Te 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 te. Ömer'in gideceği yeri bilirler. <laughs> Aşağıda parka gidiyor ya, direkt oraya giderler. Dur bakacağız oğlum ilk önce sağa sola, hayır. Bak bak, araba geliyor mu gelmiyor mu bakacağız.
Baba.
Baba hayır ama araba bak. Ay. Ha hadi hadi şimdi bak. Hadi koş. Aferin. Aferin. Heh. Hı. Hı. Tırtıl. Bunlar da çocuk ne olacak? Gel kızım. Gel kızım. Bunu bulduğumuzda küçücüktü. Bu bizim has kızımız.
Ta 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 ta. Ta ta de oğlum. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta ta ta. Heh. Ta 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 ta. Heh. Ta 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 ta. De. Heh. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Heh. Herhalde Ömer'in ilk öğrenci yöntemi gel gel. <laughs> Gel kızım gel. Heh.